Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber yeşil taban kısmı değişik, bir o kadar da güzel, zevkli bir sıralı oya modeli yapacağız. Modelimizi burada başlamadım. Çünkü bu modelin yapılışı kadar başlangıcı da merak ediliyordu. O yüzden ben de sizlerle beraber modelimizi başlayıp sizlerle beraber oluşturalım istedim modelimizi. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Bu kısa bilgileri de verdikten sonra hemen modelimizin yapım aşamasına geçebiliriz. Yazmamın kendi rengiyle zürafasını yaptım. İsterseniz siz bu sırayı kendi rengiyle de yapabilir ya da benim gibi yeşille de yapabilirsiniz. Hemen yeşil ipimi alıyorum. Şuraya herhangi bir zürafamın içerisine ipimi tutturuyorum. Şu şekilde ipimi tutturdum arkadaşlar. İri bir pırpır yapıyoruz. Bunun yüksekliğinin ne kadar olmasını istediğinizde size kalmış. Bu boyutu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Benim için bu kadar büyüklükte bir boyut, pırpır boyu yeterli diye ben düşünüyorum. İç tarafından önden arkaya doğru geçiriyorum ve hemen yan taraftaki zürafama geçiyorum. Bunun için çok sık bir zürafa yapmayın. Çok da iri bir zürafa yapmayın arkadaşlar. Aynı boyuta getirdim. İpimi ayarlıyorum. Daha sonra sabitliyorum. Yine içinden geçiriyorum. Hemen yan taraftaki zürafama ipimi batıyorum. Elimle tutuyorum. Aynı boyuta ayarlıyorum ve daha sonra sabitliyorum. Sürekli aynı tür yeşilleri yapmaktan sıkıldığınız anda bu modeli deneyebilirsiniz. Ben orada bir yanlışlıkla tepeye düğüm attım. Bu şekilde içinden geçiriyorum. Hemen yan tarafa aşağıya iniyorum. Boyutunu elimle ayarlayıp düğümümü sabitleştiriyorum. İçinden geçirdim iğnemi. Aşağıya iniyorum.
Şu şekilde bakın kısa oldu. Biraz elimle uzatıyorum. Çok güzel bir yeşil, hem de böyle filkete oyası gibi de duruyor arkadaşlar. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir oya. Bunu isterseniz havlu kenarlarınızın alt kısımlarında da deneyebilirsiniz. Ya da bu frek bağı dediğimiz, şeytan bacağı dediğimiz model yerine de bu modeli kullanabilirsiniz. Bu şekilde devam edelim. Biraz bunu bu şekilde devam ettikten sonra tabii ki üzerine de renklerle, farklı renklerle çiçeklerimizi de koyacağız. Söylediğim gibi isterseniz ben yeşille denedim. Siz bunu kendi yazmanızın renginden de alt sıra renginden de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben bunu birkaç sıra daha şu şekilde devam edeyim. Daha sonra da sizlerle beraber üzerinin çiçeklerini koymasını göstereyim. Bir model deneyelim. Şu şekilde modelimizin alt kısmına devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz daha yapıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, biraz daha ilerlettim ve geldim. Bitişini de şu şekilde yaptım. Siz tabii ki diğer tarafa da başladığınız yere tutturarak bitirebilirsiniz. Yazmaya yapacağınız zaman o şekilde bitirin arkadaşlar. Ama benim gibi havlu kenarlarına yaparsanız eğer şu şekilde tepeye düğümle de bitişini yapabilirsiniz. Bu çim modelini bu şekilde yaptıktan sonra şimdi üzerlerini renklendirelim. Hemen ben bir rengimi alayım. Şuradan bir iki tanesini bırakalım. Üçüncünün tepesine ipimi sabitledim ve yan taraftaki kısmıma şöyle bir ip atıyorum. Geri geldim. İçerisine bir tane batıyorum ve buraya Bir tane pırpır yaptım. Şimdi ikinci bir pırpırımı daha yapıyorum. Üçüncü pırpırımı da yaptım. Üçüncü pırpırımın burada tepesine geliyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yapalım. Aşağıya inelim. Şu şekilde. Tekrar bitişinde de buraya yine iki tane daha pırpır yapabiliriz. Hemen bunu burada keseyim. Bir renk daha yapalım. Diğer farklı bir rengimi alayım. 1, 2, 3, 4, 5 tane bırakayım. Altıncıya tekrar ipimi burada sabitleyeyim. Yan tarafına geçiyorum. Yine başa geldim. Aynı pırpırımdan bir tane de buraya yapayım. Bu arada beni Sevda Sevda Tapramaz olaraktan da Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma destek olup beğenirseniz, sevdiklerinizle de videolarımı paylaşırsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Daha çok kitleye ulaşırsak daha verimli de olacağımızı düşünüyorum. İnşallah birilerine bir faydam dokunuyordur. Bütün her şeyi püf noktalarıyla sizlere elimden geldiğince burada aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunu da burada bitirelim. Ben birkaç renk daha deneyeyim. Sonra modelimizin bitmişine hep beraber göz atalım. Evet arkadaşlar, birkaç tane daha renginden yaptım ve geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım benimle beraber siz de bu hoş zarif modelimizi dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.